Ömer, anneanne sana ne aldı? Wow! Örümcek adam sticker'ı. Duvara mı yapıştıralım? Hadi yapıştıralım. Tamam, gel çık bakalım sen oraya. Yavaş çık bebeğim, düşme. Wow. <laughs> Şimdi tut bakalım. Hayır, tamam. Fazla çıkma. Tut bakalım. Aç şöyle. Çıkart. İçinden çıkart bebeğim. Yavaş. Wow. Güzel mi? Çok güzelmiş Ömer. Bakar mısın?
Bu.
Örümcek adam.
Anne. Bu.
Örümcek mi o?
E. Bicik.
Evet.
Bicik.
Hadi yapıştıralım mı? Yapıştıralım. Çıkart bakalım. Bir tanesini çıkart. Dur bakalım nasıl çıkıyormuş. Dur. Şöyle ben bir tane çıkartayım. Bakalım tek elle çıkartabilecek miyim? Şimdi çek onu. Ha, bu böyle böyle. Buradan çek anneciğim. Buradan çek. Çek. Çek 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 çek. Nereye yapıştıracaksın? Çok güzel oldu. <laughs> Hepsini yapıştıralım değil mi? Bunu da çek bakalım. Çıkart. Aferin sana. Düz yapıştır. <laughs> Yapıştı mı? Bastır iyicene. Düşmesin. Onu da mı? Örümceğe mi yapıştıracaksın şimdi? Şimdi şöyle.
Kucu. Ucu.
Çek.
E.
Onu nereye yapıştıracaksın? Böyle farklı farklı yerlere yapıştır. Hep aynı yerde olmasın. Bu sefer o mu? Bekle anneciğim, öyle değil. Bunlar böyle kalınmış bayağı. Bu stickerlar. O nereye? <laughs> Çok güzel oldu. Çıkartamıyor musun? Şunu yapıştır istersen anneciğim. Bak bu çıkmış. Bu. Bunu mu? Çıkar. Onu nereye yapıştıracaksın?
Çok güzel oldu Ömer.
Yine
Bunlar böyle üç boyutlu.
ben çıkardım.
Aferin sana. Sen mi çıkarttın? Aşağı aşağı aşağı, biraz daha aşağı. Tamam, oraya mı? Tamam. <laughs> Ömer'in duvarı hep örümcek adam oldu. Çok güzel. Kocaman, o da kocaman bir örümcek adam. Bak getir. Onu getir anneciğim. Ver bana. Olmadı. Şöyle. Hı, bu da böyle burada kalsın. Bak güzel oldu. Çıkarma. Çok güzel oldu. Ömer'in önceden hep böyle yıldızları, ayıları falan vardı. Çıkarttı. Şimdi onların yerine örümcek adam yapıştırıyoruz. Sen örümcek adamı çok mu seviyorsun? Çıkart bakalım. Onu nereye yapıştıracaksın? Hayır, oraya değil anneciğim. Bak burası boş. Şöyle şuraya yapıştır, şuraya yapıştır. Tam bastırmazsan geri çıkaramam. Hı, güzel oldu.
Yine bak.
Şimdi o mu? Çıkar. <laughs> İyice bastır. Çıkmasın. Onu biraz daha bastır anneciğim. Sanki o tam yapışmadı. Bakalım o neymiş?
Öldürdüm.
Ağ mı atıyor örümcek adam orada?
He? Bu öldürdüm.
Ama yan yana yapıştırma. Hayır, oraya yapıştırma anneciğim. Oradan geri düşer ama. Başka yere yapıştır. Hı, oraya yapıştır. Alta yapıştır. Biraz alta. Aşağı aşağı aşağı. Anneciğim bir bana bakar mısın? Bak. Üst üste yapışmaz. Evet. Bakalım. Bu neymiş?
Anne bu.
Tamam, bunu, buna hepsini yapıştıracağız zaten bebeğim.
Anne, anne, anne bu.
Anneciğim ne fark ediyor? Çıkart bakalım. Yavaş.
Ah. Ha?
Güzel çek. Hı.
Anne, bu, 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 çı.
Onu da şuraya yapıştır. Şuraya yapıştır.
Gide. Gide, gide. Gide, gide. Gide, gide. Gide, gide. Gide, gide.
Ama sen güzel yapıştırmadın. Bak, sen bastırmadığın için bunlar geri çıkıyor.
Bakayım. Ters yapıştırdın onu. Ters yapıştırdın. Evet, aferin, doğru. Biraz aşağı. Hı. İki tane kaldı. Onu da yapıştıralım. Bak burası boştu Ömer. Şu, şuraya yapıştır anneciğim. Evet. Aferin. Bastır. Biraz bastır anneciğim. Sen bastırmadığın için onlar geri düşer. Bir sürü örümcek adamımız oldu Ömer. Tam on dört tane örümcek adamım var. Oldu mu?
Hı?
Okey. <laughs> Nerede?
Ok nerede? Bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Ok nerede? Çatıda.
Anneanne başka sana ne aldı?
Ok.
Hulk mu aldı? Koş getir. Koş Hulk'u buraya getir.
Çıkacak. Çıkacak.
Bakabilir miyim Ömer ona? Wow. Anneannesi benim bebeğime ne almış?
Hayır.
Hulk mu almış? Bir bakabilir miyim Ömer? Arkadaşlarına bir göster Hulk'unu. Çok güzel. Oradan ses de mi çıkartıyor? Onu geri yapıştır anneciğim.
Ama çıkar.
Ömer, anneanne başka sana ne aldı?
Hok.
Sticker aldı. Hulk aldı. Başka ne aldı? Öcücüm ne ama? Aa, gitti arkaya. Nasıl alacağız? Biz, yok, biz çekemeyiz.
Bu çiçek. A.
Sonra babamıza söyleyelim, o çeksin.
D.
Hadi koş, örümcek adam çantanı da getir. Koş. Wow. Ömer'in böyle üç boyutlu bir tane örümcek adam çantası var.
Bu D.
Çok güzel.
Ne bu D?
Aa, bir de sana onlardan mı almışlar? <laughs> Tamam bebeğim, sonra önce arkadaşlara bay bay yapalım.
Baba.
Öpücük de at. Görüşürüz arkadaşları. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.